Python'a karar verdik, başlayacağız ve nasıl indireceğimizi ve nasıl başlayacağımızı bilmiyoruz. Onun için başlangıç aşamasında kurulumda internet sayfasını açıyorsunuz. Python diye python.org'a giriyorsunuz. Ben hatta onu direkt Google'dan aratayım. Python.org'a baktığınızda böyle Downloads kısmı var. Downloads kısmında Python'ı burada kendi ortamınıza göre, işletim sisteminize göre Windows, macOS veya diğer platformlardan hangisi ise onu seçip ya da zaten sizin işletim sisteminize göre burası özelleşiyor. O sürümü indiriyorsunuz. Biz de 3x sürümünü kullanacağız. Python'ın 2x ve 3x sürümlerinde majör değişiklikler var, büyük değişiklikler var. O yüzden 3 ve en son sürümünü kullanmak, bütün library'lerin de onlara geçtiğini düşünürsek onları kullanmamız daha makul olacaktır. Python'ı burada indirdikten sonra kurulumunu yapıyorsunuz. Daha sonra benim sistemimde kurulu olduğu için şu an indirmeyeceğim. Kurulumunu yaptıktan sonra da herhangi bir geliştirme ortamıyla Python'ı geliştirebilirsiniz. Python'ı bu şekilde kurmayıp da Jupyter Notebook ve Anaconda aracılığıyla da kurabilirsiniz. Nedir Anaconda? Anaconda bir paket dağıtımıdır. Anaconda diye yazıyorsunuz. Anaconda koma giriyorsunuz. Burada Python'ın işte Data Science Technology for a Competitive Age diyor. Burada baktığımızda Products'ta Individual Edition'da download edip Python'ın kurulumunu yapacak hem Conda paketlerini yükleyen bir dağıtım bu. Bununla birlikte Jupyter Notebook denilen Python'da çok kullanılan bir platformda kullanmış olursunuz. Anaconda dağıtımda tercih edilebilir. Kurulumlar ayrıca detaylı olarak zaten hani tek tek hem Windows ortamı hem macOS ortamı için indirilmeden kurulumuna kadar tek tek göstereceğim. Onun dışında Python için kullanılacak ortamlara bakacak olursak geliştirme ortamları. Mesela şu an hemen bizim de kullanacak olduğumuz geliştirme ortamlarından bir tanesi PyCharm. PyCharm'ı nasıl edineceksiniz? PyCharm'ı şu şekilde edinebilirsiniz. Yine internet ortamında PyCharm yazarsanız IntelliJ IDE'sidir PyCharm. Burada hemen giriyorsunuz. Download'a, şunu kapatalım. Download'a tıklıyorsunuz. Burada Free Trial ve Free Open Source diye iki tane seçeneğiniz var. Buradan Open Source kısmını, free olanı, bu belirli bir süre sonra ücretli hale gelecektir. Community olanı indiriyorsunuz. Bu bir yöntem olabileceği gibi PyCharm'ı kurduğunuzda. Visual Studio Code'u da indirebilirsiniz. Visual Studio Code'da yine Python geliştirmek için kullanılan editörlerden bir tanesidir. Şöyle bir ortamı var Visual Studio Code'un. Bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunları tabii Visual Studio Code'u yükledikten sonra Visual Studio Code'un ben açayım. Şu an başka bir şey açıktı. Visual Studio Code'u yükledikten sonra şurada extensionlarında Visual Studio'nun Python'ı extensions'ını yani plugin'ini yüklemeniz gerekiyor. Bakın burada bende yüklü. Bunu yüklediğiniz zaman rahatlıkla Python'ın IntelliSense özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Başka ne kullanabilirsiniz? Yine Anaconda'dan gelen Anaconda dağıtımı birlikte rahatlıkla kullanabileceğiniz Spyder dediğimiz Spyder IDE'yi kullanabilirsiniz. IDE. Burada Spyder'a baktığımızda bakın Scientific Python Development Environment diyor. Daha böyle R arayüzüne benzer bir şeyle arayüzle geliyor. Baktığımızda Spyder'da kullanışlı olan editörlerden bir tanesi. Yararlanabilecek kaynaklara bakacak olursak da arkadaşlar, Python için yararlanabilecek kaynakları bunda web ortamındayken Türkçe bir kaynak için en geniş kapsamlı hazırlanan kaynaklardan bir tanesi Python istihza dediğimiz Python programlama dili için geniş bir kaynak, çok kişinin katılımıyla oluşturulmuş bir kaynak. Türkçe bu kaynağı komple çalışabilirsiniz. Bakın kaç kişinin katılımı, 49 kişinin katkıda bulunduğu bir Python kitabı. Açık bir kaynak, bir Python kitabı. Burada web ortamında istediğiniz mesela type fonksiyonu için işlevini rahatlıkla görebildiğiniz bir kaynak. Bir diğer kaynak W3 Schools. W3 Schools yıllardır var olan HTML'den SQL'e, PHP gibi pek çok tutorial'ların olduğu bir ortam. Özellikle ben her zaman tavsiye ederim. Çok hızlı bir şekilde bilgilerinizi tazelemenize yardımcı olan bir ortam. Burada bakın Learn Python, Java, C++, C Sharp, R gibi seçenekler mevcut. Python'a girdiğimizde Python'ın bakın Variables, Data Types, Number, Casting, Strings gibi bütün madde madde bölümlendirdiğini görüyoruz. Aynı zamanda bunları rahatlıkla ön izleyebiliyorsunuz da. Mesela şurada bir list yapısı oluşturmuş. Bu list yapısını hemen run edip çalıştırabiliyorsunuz ya da değiştirip tekrardan çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda size bir online compile edebileceğiniz bir ortamda sunuyor. W3 Schools'ta çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer ortam ise Programiz.com. Programiz.com'da tutorials'larda Python tutorial'ı görüyorsunuz zaten en üstte direkt. Start Learning Python dersiniz. Burada Python'ın Introduction, Flow Control, Function, Data Type, bunlar File Handling, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Burada example'lar var. Example'ları rahatlıkla çalışabilirsiniz. Aynı zamanda online compiler var. Bu kesinlikle çok kullanışlı bir compiler. Eğer Python hiç kurmadan direkt çalışmaya başlamak istiyorsanız hemen burada çalışmaya başlayabilirsiniz. Bakın şunlar comment, yorum satırları. Şunu sildiğimizde bunlar rahatlıkla Python için bize ilk kodumuzu yazmamızı sağlayan, diyelim ki A2 M3 print A artı B. Aynı zamanda buradan da yararlanabilirsiniz.